Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Ben Asya. Bugün sizlerle birlikte soru cevap videosunun ikincisini çekiyoruz. İlk videoda yirmi beş like gelirse ikincisini çekebiliriz demiştim. Ve yirmi beş like gelmiş. O yüzden neden çekmeyelim, değil mi? Şimdi öncelikle sorulara başlayacağız. Ee, buna kaç like gelsin bilmiyorum. Bu sefer biraz sayı az olsun çünkü bu videoyu çekmem çok uzun oldu. Ee, yine az olursa daha iyi olabilir yani. Ama başka video da gelebilir. O yüzden diyorum ki yirmi like iyidir. yirmi like gelirse üçüncüsünü çekebiliriz tabii ki de. Ee, başlayalım şimdi. Bu arada normalde masamın rengi pembe. Burada daha garip gözüküyor. Onu anlayamadım. Ee, birinci videoda bir tane yorum gelmiş. En sevdiğin ülke diye. En çok Türkiye'yi seviyorum. Ondan sonra da Azerbaycan seviyorum. Azerbaycan'ı seviyorum. Onun dışında zaten Türk'ün çok fazla bir dostu yok zaten. Öyle söyleyelim. Diğer sorumuza geçelim. Vücudunun en sevdiğin ve en sevmediğin yerin. Ee, en sevdiğim yerim sanırım saçlarımı seviyorum. Ee, fiziğimi seviyorum çünkü kum saati. Yani bu yıl, bu zamanlarda kum saati güzel bir fizik olarak sayılıyor. Onun dışında e, gözlerimi çok seviyorum. Yani hani e, gözlerime zaten çok, yani çok değil de iltifat aldığım için de hoşuma gidiyor yani. O şekilde. E, ama en sevmediğim yerlerime gelirsek ten rengimi çok fazla sevmiyorum. Bir de elimi çok fazla sevmiyorum yani. Elim çünkü böyle gözüküyor. Tırnaklarım uzayınca daha güzel gözüküyor ama şu an kötü ve ten rengimi de sevmiyorum yani. Ee, onun dışında çok da sevmediğim bir yer var mı başka? Bilmem. Hesabı değiştirmek zorunda kalsaydın hesabı nasıl bir hesap yapardın? Yani edit veya eat hesabı gibi demişsin. Ee, sanırım karışık olarak ilerlerdim veya troll hesabı yani olurdum. Nasıl bir şey? Yani insanları troll, trollerdim büyük ihtimal. Öyle bir şey olabilir mi yani? İsmin Daisy Shelly olmasaydı ne olurdu? Ee, buraya yazdım. Ee, Asya, parantez içinde Asia Verse. Bu şekilde olurdu. İsmini seviyor musun? Evet, çok seviyorum bu arada. Bana mesela Avrupa falan diyorlar da ben seviyorum ismimi. Çok güzel hatta. <laughs> Bu yani ego olmuyor. Bence kendini beğenme oluyor. Ego daha farklı bir şey. Bir insanı yargılamadan önce nelere dikkat edersin ya da yargılar mısın? Bir insanı yargılamadan önce nelere dikkat ederim? Ee, öncelikle bana daha önce beni çok gereksiz bir yere yargılayıp yargılamadığına dikkat ederim. Yani yargılamak şöyle. O beni gereksiz yer, yere yargıladıysa ve ben de onun yargılanacak bir şeyini bulduysam yargılarım. Mesela örnek veriyorum. Ee, ben kötü bir video yapmışımdır. Buna gelip şey demişler hani bence videonu daha iyi yapabilirsin. Bak bu yargılanabilecek bir şey. Ama hiçbir şey yokken e, suç atmak için öylesine bir şey yazarsa ve ben de onun videolarına bakıp e, kötü bir şey gördüğüm zaman yazarım. Yargılamadan önce neye bakarım? Mesela ben bir insanı dış görünüşünden yargılamam ama eğer o beni dış görünüşünden yargılarsa değişir işte işler yani. Ben genelde kısası kısas yapan bir insanım.
Senin fikrine saygı duymayan insanlara nasıl davranırsın? Bu nasıl bir şekilde e, saygı duymadığına bağlı. Mesela çok atıyorum şu an benim dinime saygı duymamıştır. O zaman yani ondan direkt soğurum arkadaşlar. Ya da Atatürk'e laf atmıştır, direkt soğurum. Ama e, mesela nasıl desem, şu an onun, onun bir arkadaşıyla tartışma yapmışımdır ve e, onun arkadaşıyla bu beni yargılayan kişi çok yakın arkadaştır. Şu an inşallah anlatabilmişimdir. E, o zaman hani çok da bir şey diyebilecek miyim bilemiyorum. Ama genelde benim fikrime saygı duymayan insanlarda, hatta yüzde doksan dokuz benim fikrime saygı duymayan insanlardan soğurum arkadaşlar. Bir insanın sana değer verdiğini nereden anlarsın? E, genelde mesela e, beni düşünürse, diyelim ki ben işte normalde hep iyiyim m'leri uzatıyorumdur. Ama bu sefer iyiyim yazmışımdır. Ee, mesela burada şeyler, neden böyle oldu, bir şey mi var falan, ben buna değer verdiğini çok iyi anlarım. Ya da nasıl olabilir? Hmm, işte bana böyle video benimle alakalı şeyleri hatırlıyorsa anlarım. Ama genelde e, çok küçük şeylerde mutlu olan bir insan olduğum için hani bana küçük bir şey yapsa bile değer verdiğini anlarım yani. Çok da şey yapmaya gerek yok. Bir anını değiştirmek istersen bu anın hangisi olurdu veya nasıl değiştirirdin? Ee, mesela ben L G S'de daha iyi yapmaya çalışabilirdim. Ee, ya da anneannemle daha iyi vakit geçirebilirdim. Yani bunlar olabilir belki. Nasıl değişirim ya da ne bileyim, e, işte şu an o insanlarla çok yakın olmadığım insanlarla daha iyi vakit geçirebilirim falan filan. Bunlar olabilir. Ya da mesela çok değer verdiğim ama beni yarı yolda bırakan insana daha öncesinde değer vermeyebilirdim falan filan. Ee, bunu da yaptığımıza göre. Kendinde en sevdiğin özelliğin. Ee, yani en sevdiğim özelliğim, fikrimi çok açık bir şekilde belirtmek ben seviyor olabilirim. Bir insan mesela benim çok hoşuma gitmeyen bir şey yaptığında onu böyle sakınmak yerine direkt yüzüne ya da e, mesaj yoluyla belirtmeyi seviyorum. Eğer ki tekrardan doğacak olsaydın hangi ülkeyi isterdin? Sanırım Amerika isterdim arkadaşlar. Çünkü orada hani yaşam standartları çok iyi oluyor. O şekilde. En çok gitmek istediğin ülke? Ee, bir fikrim yok. Fakat e, yani turistik olan ülkeleri gezmek isterim tabii ki. Amerika turistik mi bilemiyorum ama yani onu da gezmek isterim. Mesela Kore'ye gidebilirim ya da Japonya ya da Fransa, İspanya falan. Bunlar iyidir yani. Eğer ki akademik başarıyı bir kenara koysak hangi işi isterdin? Ben sanırım e, şarkıcı, dansçı veya idol olma ya da oyuncu da olma olabilir. Bunları çok isterim yani. Şarkıcı, oyuncu, idol gibi şeyler olmak isterim yani.
Yani ama ben şu an akademik başarı <laughs> olarak şey yapmaya çalışıyorum. Hiç rezil bir anın oldu mu, olduysa anlat. E, rezil anım. Aslında ben hayatımı günün yirmi beş saatini rezil olarak geçiriyorum genelde. O yüzden bir sürü var ama hani çok büyük olaylar değil hepsi. Genelde kendimi rezil hissediyorum yani. <laughs> Rezil olmuş hissediyorum daha doğrusu. Ee, ne olabilir? Bunu size anlattığımı düşünüyorum ama ee, mesela bir şey söylüyorsun sınıfta falan. Herkes duyuyor ama hani çok tepki vermiyor. Bunda rezil olmuş olabiliyorsun. Ya da bir keresinde işte saat yedi buçukta benim dersim vardı. Özel dersim vardı. Ama ben yanlışlıkla saati e, unutup altı buçukta gitmiştim. Yani yedi buçuk, yedi buçuk olduğunu düşünüp altı buçukta gitmiştim. E, sonra hoca kapıyı açmıştı bana. Çok garip bir anımdı. Veya biz dörtlü bir grup şekilde oturuyorduk. Sonra arkadaşımın saçına e, sinek gibi bir şey konmuştu. Böcek gibi bir şey. Ve e, orada on dokuz yok yirmi dokuz Ekim kutlamaları yapıyorduk. Yani gösteri gibi bir şey vardı. E, tüm sınıflar vardı. Müdür falan vardı. Müdür yardımcısı vardı. Sonra arkadaşım saçına sinek geldiği için çok yani biraz bağırmıştı ve müdür bize tüm okulun önünde kızmıştı yani. Ama aslında ben hiçbir şey yapmamıştım. Sadece arkadaşlarım bağırmıştı. Ama ben de orada bulunduğum için bana da kızmıştı ve ben orada çok rezil olmuştum. Ailenden birine yalan söyledim mi? Tabii ki de. <laughs> Hiç güzel bir şey değil ama evet yani. Annem, babama, kardeşime yani illaki söylemişimdir arkadaşlar. Arkadaşlarında sevdiğin davranışlar. Ee, mesela diyelim ki ben bu arada Sunmin'i seviyorum. İşte ee, nasıl diyeyim? Sunmin'den bahsetmelerini seviyorum. Ondan sonrasında benimle yaşadığı bir anıyı paylaşmasını falan seviyorum. Mesela bir şey yaşadı. Geldi hemen işte bunu Asya böyle böyle oldu falan diye anlatmalarını seviyorum. Ee, bana video yapmalarını seviyorum. Veya bana iltifat etmelerini çok seviyorum. Başka o şekilde yani. Öldükten sonra bir günlüğüne dünyaya gelsen ne yapardın? Ee, ama nasıl geleceğim? Yani hayalet gibi bir şey mi olacağım? Yani insan benim sesimi duyabilecekse e, gidip ailemi teselli ederim. Yani bir şey olmaz falan diye. Ama beni duyamayacaklarsa ve göremeyeceklerse yapmadım, yapmak, yapamadığım ve yapmak istediğim şeyleri yapardım büyük ihtimal. Mesela para falan vermiyorsun ya. Gidip işte tüm dünyayı falan gezerim herhalde. Bir gününe geleceğim ama yani yapmaya çalışırım bunu. Nasıl şey olduğuna bağlı yani. Ee, sanırım bu kadardı. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım da konuşmamdan anlamışsınızdır. Çünkü e, biraz garip oldu sanırım. Tam hatırlamıyorum. Biraz garip oldu sanırım yani. <laughs> Burada da rezil oldum. Tabii ki de. Hepinizi çok seviyorum. Çok öpüyorum. Bay bay.